İnce X teli ile kalın Y teli birbirlerine eklenip X telinde eklem noktasına doğru ilerleyen baş yukarı atma oluşturulmuştur. Bu atma eklem noktasına ulaştıktan sonra bir kısmı yansıyor, bir kısmı iletiliyor. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur? X teli ince, Y teli kalın. Dikkat edelim buna. O zaman X telimiz ince, şöyle yapalım. Y telimiz de kalın, onu da şöyle yapalım. Bakın burada oluşturulan bir baş yukarı atma bu şekilde geldiğinde burada ne yapacak? Bir kısmı iletilecek. Bir kısmı da baş aşağı dönüp yansıyacak. İnceden kalına gelirken yansıyan atma baş aşağı dönecek. İletilen atma gelen atmaya benzer şekilde gidecek. bir. Y yayına iletilen atma baş yukarıdır. Doğrudur. iki. Gelen atma ile yansıyan atmanın süratleri aynıdır. Bakın burada aynı ortama girdiği için buradaki gelen atmanın hızı V ise yansıyan atmanın hızı da V kadardır. Doğrudur. Çünkü aynı ortamdalar bunlar. üç. Y yayına iletilen atmanın genliği başlangıçta oluşturulan atmanın genliğinden daha küçüktür. Buradaki genlik dediğimiz neresiydi? Bakın şurasıydı genlik. Genlik enerjiyle doğru orantılı olduğu için başlangıçta gelen atmanın enerjisi iletilen ve yansıyana ne yapılıyor? Ayrılıyor. O zaman R gelen atmanın genliği büyüktür R iletilen atmanın genliğinden deriz. Üçüncü öncülde doğrudur. Cevap bir, iki, üç E seçeneğidir.